Değerli Uni TV izleyicileri, yeni bir program, yeni bir konu, yeni bir araştırmayla bugün yine karşınızdayım. Uni TV ekibi olarak yaptığımız tüm araştırma ve incelemeleri dosya halinde sizlere ayrı ayrı programlarda sunmaya özen gösteriyoruz. Bunun için yoğun bir çaba ve yoğun bir çalışma yaparak en ince ayrıntıları düşünerek ve çözümlerini de üreterek sizlerle paylaşmaya ve yeni yeni dosyalar getirmeye devam edeceğiz. Tabii bu bölümde yayınlayacağımız programdan sonra gelecek haftalarda çok daha enteresan, çok daha fazla bilgi alabileceğiniz programlarımız yayınlarınızda olacak ve hep birlikte izlemenizi ve bilgilenmenizi rica ediyoruz. Bugün konumuz son yıllarda ormanlarımıza bırakılan, ziyaretçiler tarafından bırakılan çöpler. O kadar fazla ki yani akıl alacak gibi değil. Adeta ormanlar orman olmaktan çıktı, çöp dağlarına dönüşmeye başladı ve çok büyük tehlikeler arz etmeye devam ediyor. Bu nedenle biz de Uni TV ekibi olarak araştırmamızı yaptık, dosyamızı tamamladık ve şimdi birlikte izleyeceğimiz bir VTR ile size gerçekleri sunuyoruz.
Doğaya gelişigüzel atılan çöpler, hem doğa, hem de insan ve hayvan sağlığı üzerinde büyük tahribat yaratıyor. Çöplerin etkileri, toprağa, yeraltı ve yerüstü sularına, hayvanlara, bitkilere, insanlara, denizlere ve akarsulara, ormanlara, kısacası bütün gezegene uzanıyor. Konunun detaylarına geçmeden önce, dilerseniz çöpün tanımını yapalım. Çöp, işlevini yitirip kullanılamaz hale gelmiş her türlü maddeye verilen genel addır.
Meyve, sebze ve diğer gıda maddeleriyle üretimde veya tüketimde kullanılan maddelerin işe yaramayan kısımları, kullanılmaz hale gelen eşya ve değerini yitiren maddeler çöp olarak tanımlanmaktadır. Uygun bir şekilde depolanmayıp doğaya gelişigüzel atılmış çöpler, toprağın kimyasal yapısını bozar. Plastik, metal ve kimyasal atıklar, toprağa sızarak onun verimliliğini azaltır. Özellikle plastikler, yüzyıllarca çözünmez ve bu süre zarfında toprağın su tutma kapasitesini ve mikroorganizma faaliyetlerini olumsuz etkiler. Ayrıca, bu tür atıklar tarım arazilerinde biriktiğinde, bitkilerin büyümesini engelleyerek tarımsal üretimi düşürür. Çöpler, yeraltı sularına sızarak içme suyu kaynaklarını kirletir. Özellikle kimyasal maddeler ve ağır metaller, su kaynaklarına karışarak suyun kalitesini düşürür ve insan sağlığını tehdit eder. Yerüstü suları, yani nehirler, göller ve barajlar da benzer şekilde etkilenir. Çöplerin suya karışması, sucul ekosistemlerdeki canlıların yaşamını tehlikeye atar ve su kalitesini düşürür. Çöpler arasında yiyecek arayan hayvanlar, plastik poşetler ve diğer tehlikeli maddeleri yutarak boğulabilir veya zehirlenebilir. Deniz canlıları ise plastik atıkları yiyecek sanarak yediklerinde, sindirim sistemlerinde tıkanma ve kimyasal zehirlenme riskiyle karşı karşıya kalır. Ayrıca, hayvanların yaşam alanlarına yayılan çöpler, onların doğal davranışlarını ve ekosistemdeki rollerini de olumsuz etkiler. Bitkiler, toprak ve su kirliliğinden doğrudan etkilenir. Toprağa karışan kimyasal maddeler, bitkilerin kökleri tarafından emilerek onların büyümesini engeller ve biyolojik çeşitliliği azaltır. Su kirliliği ise sucul bitkilerin yaşam alanlarını bozar. Ayrıca, çöplerin oluşturduğu gölgeler, bitkilerin fotosentez yapma kapasitesini azaltarak büyümelerini yavaşlatır.
İnsanlar, çöp kaynaklı çevre kirliliğinden çeşitli şekillerde etkilenir. Pis su kaynakları, sağlıklı içme suyu bulmayı zorlaştırır ve su kaynaklı hastalıkların yayılmasına neden olur. Ayrıca, tarım arazilerindeki kirlilik, besin zincirine kimyasal maddelerin girmesine yol açarak gıda güvenliğini tehlikeye atar. Çöplerin estetik ve fiziksel çevre üzerindeki olumsuz etkileri, insanların yaşam kalitesini düşürür ve stres seviyelerini artırır. Denizler ve akarsular da çevre kirliliğinden büyük ölçüde etkilenir. Plastik atıklar, deniz yüzeyinde ve deniz tabanında birikerek su kalitesini bozar ve deniz canlılarının yaşamını tehlikeye atar. Akarsular, çöplerin taşınmasıyla kirliliği geniş alanlara yayar. Bu durum, sucul ekosistemlerin dengesini bozarak biyolojik çeşitliliği azaltır.
Değerli izleyiciler, işte cennet, kurbağalar ötüyor, bakın ne güzel. Şarkı, bakın bir ormanı göster. Hemen yanı başımız orman. Burası Istranca Dağları. Ve bu su olduğu gibi geldiği zaman bu şişeler, bu kötü görüntülerin hepsi denize gidecek. Ve nereye gidiyor? İşte Kıyıköy'e, Kazandere, Pabuçdere'ye ya da ondan önceki neydi? Castro. Meşhur Castro. Castro'ya gidiyor. Castro burada. Dolayısıyla bu medeniyetin mahlukları içine çöp kaçmış. Ona ben çöp cini kaçmış mahluklar diyorum. Geliyorlar, burayı kirletip gidiyorlar.
Ormanlar, gelişigüzel atılan çöplerden ciddi şekilde zarar görür. Çöpler, orman yangınlarını tetikleyebilir ve ekosistemi yok edebilir. Ayrıca, orman tabanında biriken çöpler, bitki örtüsünün ve hayvanların yaşam alanlarının bozulmasına neden olur. Bu durum, ormanların ekolojik işlevlerini yerine getirmesini engeller ve biyolojik çeşitliliği tehdit eder.
Bulunduğumuz yerde dünyanın harikası bir kumsal var. Ama gelin görün ki bu kumsala Orman Bakanlığı sınırları içerisinde buraya çok da bozuk yol olmasına rağmen binlerce insan arabalarıyla geliyor. Getirdikleri bütün piknik malzemelerini yiyip içtikten sonra gördüğünüz gibi deniz kenarına hemen buralara atıyorlar. Ve bu rüzgarlarla, yağmur sularıyla ve denizde yükselmesiyle buraya gelen dalgalarla bu çöpler denize karışıyor. Ve bu yarın öbür gün hem balıkçıların ağlarına zarar veriyor hem balıklara zarar veriyor. Dolayısıyla burada gördüğünüz az evvel iki tane genç motosiklette gelmişler. Buraya çöplerini bırakıp gittiler. Biz tanık olduk. Yani bunlar genç motosikleti ile gelirken içtikleri sıvı şişeyi getiriyorlar ama boşaldığında geri götürmüyorlar. Buraya getirip bıraktılar. Hemen burada ateş yakmışlar. Burada bir tane. Orada bir tane. Gördüğün gibi. Ve bak çöpleri bırakmışlar. Odun burada. Burasının kuzey rüzgarlarıyla bak hemen burada da var. Gel. Buyurun. Burada da var. Yine çalıların arasına gelin. Bakın. Böyle. Ve bakın. Çalıların arasında gizlenmiş çöpler ve yakılmış ateşler. Bunlar en ufak bir kuzey rüzgarından gelen bir kıvılcımla ormana sıçradığında burası yanar. Burası çöl olur, kül olur. Bunlar da tutuşarak bütün bu ormanı, bakın beraber gösterelim ormanı. Ormanı yok edebilirler. Her yerde ateş yakılmış ve her yerde çöp var. Bunların tutuşması an meselesi. Dolayısıyla bunu yapanların içine çöp kaçmış. Bu insanları kınıyorum, lanet okuyorum. Bunlara lanet olsun. Buraya sahip çıkmayanlara da lanet olsun.
Çadırlar koyda, çöpler denizde ve kıyıda. Görüyor musunuz çöpleri? Bakın her taraf çöp. Ve hemen yanında çadır var bir tane. Bir tane arkada, iki daha orada. Biraz ileride 4 çadır daha var. Hem çadır kuruyorlar, hem ateş yakıyorlar, hem çöpleri bırakıyorlar. Yani olacak şey değil, olacak şey değil. Piknik yapmaya gelmişler. Ekmek kutsaldır diye ekmeği buraya bırakmışlar bir domuz yer diye. Yahu kardeşim, doğa bu ekmeği sana, bu buğdayı veren doğanın ta kendisi. Sen önce doğayı koruyacaksın. Sen toprakları koruyacaksın. Sen toprakları korumadan ekmeği kutsaldır diye ağaca asmanın bir faydası yok. Bunu ne Müslümanlığa yakışır ne de Türk olmanın onuruna yakışır. Bunlar çok kötü şeyler. Avrupa'da böyle bir şey yapsanız size dünyanın cezasını keserler. Bakın şu ağacı kesmişler.
Konuyu özetlemek gerekirse, gelişigüzel atılmış çöpler, doğaya ve tüm canlılara ciddi zararlar verir. Bu olumsuz etkileri önlemek için, bireyler ve toplumlar olarak çevremizi koruma konusunda daha bilinçli olmalı ve atık yönetimi konusunda gerekli adımları atmalıyız. Doğaya atılan her çöp, ekosistemin dengesini bozar ve geleceğimizi tehdit eder. Bu nedenle, doğayı korumak ve sürdürülebilir bir yaşam için hep birlikte, daha duyarlı hareket etmeli, her önümüze gelen yere çöp atmamalıyız.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi ormanlarımız yoğun bir çöp dağları içerisinde. Bu çöplerin yanı sıra ne yazık ki eksik olan bir şey var. Denetim yok, kontrol yok. Ormanlara piknik yapmaya gelenler, orman kıyılarında bulunan deniz kenarlarında denize girmeye çalışanlar ciddi bir biçimde getirdikleri bütün o yiyecek artıklarını ormanlara bırakıp gidiyorlar. Oysa ormanlara geldiklerinde hepsi kendilerine ait araçla geliyor. Yani mesela Belgrad Ormanı'nı örnek alalım. Belgrad Ormanı'na özellikle hafta sonları günde 15 binden fazla araç giriyor. Ve bu 15 bin aracın içinde bulunan çöp miktarı da demek ki yaklaşık 15 ton.
Tabii ki Belgrad Ormanı kontrollü ve burada 15 ton çöp bırakılıyor. Ama oradaki kutulara, çöp kutularına ve denetimli bir yer. Ama denetimsiz olan yerler de var. Oralarda bırakılıyor. Ama biz tabii ki nereleri görüntüledik? Denetlenen yerleri değil, denetlenmeyen yerleri. Yani bütün Türkiye'nin kıyılarında, dağlarında bulunan ormanlara milyonlarca araç giriyor ve milyonlarca ton çöp bırakılarak çıkılıyor ormanlardan. Düşünün, dünyada 2 milyar tondan fazla çöp üretiliyor ve hesaba vurulduğunda 300 kilo yılda insan başı çöp üretiliyor. Bizde ise yılda 32 milyon çöp ortaya çıkıyor. Fakat dünyadan daha fazla kişi başı 424 kilo tüketiyoruz. Çöp üretiyoruz. Yani 124 kilogram daha fazla çöp üretiyoruz. Yani biz çok da fazla gelişmiş bir ülke değiliz. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Akıl mantık dışı 124 kilo daha fazla çöp üretmek yani pek hayra alamet değil. Yine ülkemizde Çevre Bakanlığı verilene göre tüm çöplerin %89'u toplanabiliyor. %11'i ise yine doğada ve sularda kalıyor. Dolayısıyla mesela biz günde 1 kilo kişi başı 1 kilo çöp üretiyoruz. Yani oldukça fazla. Bu kadar ne üretebiliriz diye düşünüyorum. Yani ülkemizin ekonomik sıkıntı içerisinde bulunduğu televizyonlarda her gün insanların alamıyoruz, yiyemiyoruz, edemiyoruz demesine rağmen bu kadar çöp nereden çıkıyor? Yani korkunç bir fakirlikten dem vuruyoruz ama öbür taraftan her bir insan 1 kilo çöp üretiyor. Akıl mantık alacak iş değil. Yine bu çöplerimizin yaklaşık %80'i sanayi ve insan kaynaklı çöp olduğu için de denize, sular kanalıyla denize karışıyor. Sularımızı kirletiyor. Şimdi o kadar enteresan bir matematik döngü var ki şaşırmamak elde değil. Yani mesela Türkiye'de bizim miladımızla başlayan bir ilaç fabrikasının atıklarını Tuzla'ya gömmesiyle ortaya çıkan bir Çevre Bakanlığı'nla yaptığımız tartışmalar sonucunda Tuzla'da meydana gelmiş, İstanbul Tuzla'da bu olay. Daha sonra Türkiye'de yaklaşık 600-700, belki sayıları 1000'i bulan çöp atık toplama tesisleri oluşturuldu. Bu son derece umut vericiydi ve bu çöp atıklarının toplanarak değerlendirilmesi son derece bizi sevindirdi. Çünkü burada geri dönüşüm ve yeniden değerlendirme söz konusuydu. Ama burada son 7 ayda, daha geçtiğimiz günlerde yine büyük bir yangın oldu bir çöp toplama tesisinde. Son verilere baktığımızda sadece bu yılın 7 ayında, buna dikkat edin değerli izleyiciler. Bu senenin 2024'ün 7 ayında 71 tane katı atık tesisi yandı. Durduk yerde yangın çıktı. Bu da bir soru işareti. Nasıl oluyor? 71 tane, yani ormanlar da yanıyor, <clears throat> öbür taraftan katı atık tesisleri de yanıyor. Yani bu kadar çelişkili, bu kadar üst üste gelen rakamlarda baktığınız zaman birbirini tutmayan o kadar dengesizlik var ki 7 ayda 71 tane özellikle seçilmiş gibi atık tesisinin yanması hayra alamet değil. Ve Türkiye'de yani 32 milyon ton çöp üretiliyor. Bir miktarı katı atık bertaraf tesislerinde yok ediliyor ve sadece ve sadece 120 ton çöp geriye dönüyor. Ne kadar komik. Yani 32 milyon ton üretiyoruz. Sadece 120 ton, bakın 120 ton bertaraf edip onu geri dönüşümde kullanıyoruz. Oysa 1000 taneden fazla katı atık dönüşüm tesisi var ama dönüşümde 120 ton geriye dönüyor. Bir de 3 milyon ton çöp yakılıyor. Peki ne yapılıyor yakılarak? Enerji elde ediliyor. Yani 32 milyon tonun hepsini yak da o zaman hepsinden enerji et. Ya da 32 milyon tonun en azından 10 milyon tonunu geri dönüşüm yapın da o zaman biz hakikaten Türkiye'ye geri dönüşümde lider, geri dönüşümde 10 numara diyebilelim. Yani en azından üçte biri. Yani biz ne yapıyoruz? 32 milyon tonun 120 tonunu geri dönüşümde ancak geri alabiliyoruz. Yani Türkiye'de Her zaman söylediğimiz gibi Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Orman İşleri Müdürlüğü'nün ciddi anlamda televizyonlarımızda, özellikle ulusal ve yerel televizyonlarda hiçbirini ayırt etmeksizin insanları çöp konusunda eğitecek yayınlar yapması, bu çöplerin ne kadar zarar verebileceğini ormanlara, ormanları nasıl yok edebileceğini örneklerle anlatan yayınlar yapmasını diliyoruz. Ve özellikle ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde hani ağaç yaşken eğilir diye bir söz var. Burada çevre dersleri zorunlu olmaktan çıkartıldı. Şimdi bizim tekrar çevre derslerini zorunlu hale getirmemiz gerekir. Çünkü ormanlarımız giderek yanıyor, azalıyor. Sularımız giderek eriyor, kuruyor. Göller yok oluyor. Akarsular daralıyor. Ve denizler yoğun bir biçimde kirletiliyor. Yani bunun örneklerini geçenlerde yaptığımız programda Ergene üzerinden anlattık. İşte Ergene Türkiye'nin bir örneğidir ve bütün Trakya'nın kirini akıtıyor. Şimdi tekrar ormanlarımıza dönecek olursak ve ormanlarımızda da giderek her yıl 4000'den fazla futbol sahası büyüklüğünde alanın yok olduğuna tanık oluyoruz. Ve 50 yıl içerisinde çok ciddi anlamda, yani rakamlar çok büyük, 40 milyon hektar orman yok oldu. Çok ciddi. Yani bizim Türkiye'nin her tarafının ciddi anlamda orman arazisi olması lazım. Neden? Çünkü erozyon çok büyük başımızın belası ve ne kadar çok orman olursa sularımızı, göllerimizi o kadar çok daha koruruz. Orman demek su demek, göl demek, gölet demek, havuz demek. Dolayısıyla yağan yağmurlar ormanlar kanalıyla yeraltı suları ve yerüstü sularında birikerek insanlığa çok ciddi fayda sağlıyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Ciddi bir biçimde ya yakıyoruz, ya yok ediyoruz, ya kirletiyoruz. İşte bunun için eğitim şart. Milli Eğitim Bakanlığı'nın çevre dersleriyle tabiat varlıklarımız olan ormanlarımızı koruyacak dersleri koyması, sularımızı koruyacak eğitim verilmesini mutlaka sağlamak zorunda.
Hemen bunun akabinde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın orman işlerinden sorumlu bölümü ormanlarımızı korumak için her türlü tedbir almak zorunda. Tedbirleri daha evvelki programlarımızda ifade etmiştik neler yapılması gerektiğini ormanlar içerisinde. Bunu ivedilikle yapmak zorundayız. Eğer bunları yapmazsak Türkiye giderek Basra alçak basınç sistemine bağlı bir hava akımına giriyor. Akdeniz iklimine doğru gidiyoruz. Akdeniz'le Karadeniz hemen hemen aynı olmaya başladı. Dengesiz yağmurlar, dengesiz hava sıcaklıkları ve bu nedenle doğan tarımdaki kayıplarımız, yani insanlığın beslenme sorunu, Türkiye'nin beslenme sorunu. Dolayısıyla bütün bunları ortadan kaldırmak için biz önerilerimizi Uni TV izleyenlerine sunuyoruz. Hem sorunu getiriyoruz, hem çözümlerini anlatıyoruz ve bunun anayasanın 56. maddesini her zaman tekrarlıyorum. Tüm yurttaşların hakkı olduğunu, ormanları, suları korumak için, doğayı korumak için, çevreyi korumak için mutlak bir biçimde bu hakları gündemde tutmaları gerektiğini ifade ediyorum. Şimdi bu konuda bu sorunu anlattık. Çözümlerini yorumlarımla sizlere sundum. Evet, kapanışı yapmadan önce biz değerli Uni TV izleyenlerine güzel bir klip hazırladık. Bunu hep birlikte izleyelim ve söylediklerimi ve izlediklerinizi lütfen değerlendirin ve anayasanın 56. maddesindeki haklarınızı lütfen, lütfen kullanın. Hoşça kalın.